Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 5. Sınıf Din Kültürü Hz. Musa Metni Etkinlik Cevapları sayfa 140, 141, 142, 143. 5. Sınıf Din Kültürü Hz. Musa Metni Etkinlik Cevapları. 5. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 140'tan 143'e kadar. 5. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 142 cevapları. Soru: Kitabınızın 4. 2. 3. numaralı Hz. Musa başlıklı kıssalarından hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevaplarınızı boş bırakılan yerlere yazınız ve öğretmeninizin rehberliğinde sınıfça değerlendiriniz. Hz. Musa kıssasından çıkarılabilecek hisseler. Allah'a Celle Celaluhu ve hiçbir şey şirk koşulmamalıdır. İnsanlara doğru ve güzel olanı anlatırken yumuşak ve nazik bir üslup kullanılmalıdır. Allah Celle Celaluhu zulüm ve haksızlık edenleri cezalandırır. Peygamberler gönderildikleri topluma öncülük ederler. 1. Hz. Musa'nın halkına karşı sorumlulukları nelerdir? Cevap: Hz. Musa'nın halkına karşı sorumlulukları onları doğru yola yönlendirmek, Allah'ın mesajını onlara iletmek, zulme ve haksızlığa karşı durmak, adaletli bir toplum için çaba göstermek ve halkını Allah'a inanmak konusunda eğitmekti. Ayrıca onlara moral vererek güçlenmeleri için rehberlik etmiştir. 2. Hz. Musa sorumluluklarını yerine getirirken ne tür zorluklarla karşılaşmıştır? Cevap: Hz. Musa halkın Firavun'un zulmünden kurtarmaya çalışırken büyük zorluklarla karşılaşmıştır. Firavun'un karşıt tutumu, halkın inançsızlıkları ve zorluklar içinde yaşadıkları onu sürekli olarak engellemeye çalışmıştır. Buna rağmen Hz. Musa sabırlı bir şekilde görevini yerine getirmeye devam etmiştir. 5. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 143 cevapları. 3. Hz. Musa sorumluluklarını yerine getirirken nelere dikkat etmiştir? Cevap: Hz. Musa sorumluluklarını yerine getirirken Allah'a güvenmiş, sabırlı olmuş ve doğruyu anlatmaya çaba göstermiştir. Ayrıca halkına yumuşak ve nazik bir dil kullanarak onları ikna etmeye çalışmıştır. Zulme karşı da cesurca durarak halkın haklarını savunmuştur. 4. Bu kıssadan aldığınız öğütler nelerdir? Cevap: Allah'a hiçbir zaman şirk koşulmamalıdır. İnsanlara doğruyu anlatırken nazik ve yumuşak bir üslup kullanılmalıdır. Zulme karşı durmalı, adaleti savunmalıyız. Peygamberler toplumlarına liderlik ederek onları doğru yola yönlendirmiştir.
Soru: Hz. Musa'nın sorumluluk anlayışını günlük hayatımızdan hangi durumlarda örnek alabiliriz? Örnekler veriniz. Cevap: Hz. Musa'nın sorumluluk anlayışını günlük hayatta başkalarına doğruyu anlatırken sabırlı ve nazik bir tutum sergileyerek, insanlara yardım ederken adaletli ve doğruyu davranarak örnek alabilirim. Ayrıca zor durumda kalanlara yardım etmek ve onlara moral vermek de Hz. Musa'nın sorumluluk anlayışını örnek alarak yapabileceğim bir davranıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.